İnsanlar yoksul, kirasını veremiyor, ekmeğini alamıyor. Umudumuzu yitirmek istemiyoruz.
Halkçı belediyecilik anlayışıyla bu ülkenin yarınları olan çocuklarımıza, gençlerimize umut olmaya devam ediyoruz.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi zorlu ekonomik koşullarda İstanbulluları yalnız bırakmıyor. Bu kapsamda eğitimden beslenmeye, ulaşımdan temel ihtiyaca kadar sekiz farklı destek paketi sunuluyor. Ocak ayı boyunca bir nokta sekiz milyar liralık destek dört yüz otuz bir bin aşkın İstanbulluyla buluşuyor.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin iftihar ettiği hizmetlerden bir tanesi de sosyal destekler. Sosyal desteklerimizi tam altı kat artırdık.
Büyükşehir'in vermiş olduğu destekler önemli. Niye? Çünkü herkesin ihtiyacı var. Öğrencilerin, emeklilerin, yaşlıların.
Yaşlılar için, fakirler için, öğrenciler için çok çok önemli yavrum.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi gençlerin eğitim hayatını kolaylaştırmayı önceleyerek nakdi destek, ulaşım desteği ve kıyafet desteğiyle onların yanında oluyor. Nakdi destekle yüz bin üniversite öğrencisine ilk taksit olarak toplam bir milyar lira ödeme yapılıyor. Ulaşım desteğiyle yirmi bin öğrencinin abonman bedeli olan dokuz milyon sekiz yüz seksen bin lira belediye tarafından karşılanıyor. Kıyafet desteğiyle de on bin öğrenci için toplam elli milyon liralık bir kaynak ayrıldı.
Mesela ben mimarlık öğrencisiyim. Çok fazla kırtasiye masrafımız var. Bu konuda çok destek oluyor bizlere.
Burslar çok önemli. Dilerim çok daha geniş imkanlara kavuşur.
İstanbulluların market masrafları için de önemli adımlar atıldı. İstanbul Kart desteğiyle yüz yetmiş altı bin altmış altı haneye aylık iki bin lira olmak üzere toplam üç yüz elli iki milyon yüz otuz iki bin lira ödeme, okul beslenme desteğiyle on beş bin altı yüz elli beş çocuğa aylık iki bin lira olmak üzere toplamda otuz bir milyon üç yüz on bin lira destek veriliyor.
Kendi çocukluğumuzdan bakıyorum, yani beslenme desteği gerçekten güzel bir şey. Çünkü her öğrenci evinden bir şeyler hazırlayıp okula götürme şansına sahip değiller.
Çocuk okutan ailelerin, dezavantajlı bireylerin, hatta yeni evlenen çiftlerin yanında olan sosyal belediyecilik anlayışı hız kesmeden sürüyor. Sen Oku Diye projesiyle doksan dört bin üç yüz üç öğrenciye toplam iki yüz seksen iki milyon dokuz yüz dokuz bin lira ödeme, özel gereksinimli çocuğu olan on beş bin altı yüz otuz yedi anneye toplam doksan üç milyon sekiz yüz yirmi iki bin lira nakdi yardım, yeni bir hayat kuran yeni evlenen seksen üç çifte toplam iki milyon dört yüz doksan bin lira katkı sağlanıyor.
Özellikle gençler ve aynı zamanda yeni evlenenler olarak bir aile kurmaya çalışmak bu ekonomide çok zor. Bu koşullarda bir destek kesinlikle lazım ve gerekli.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu yılda ekonomik koşullarla boğuşan İstanbullulara bir nebze olsun nefes aldırmak için çalışmalarına devam ediyor.